Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize saygılarım, sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum arkadaşlar. Kanalıma gelip abone olup izlediğiniz için, destek verdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu videomda sizlerle çok kolay bir lif modeli paylaşmak istiyorum. Gerçekten böyle çok kolay, herkesin rahat rahat yapabileceği, kolayca yapabileceği bir lif modeli. Şimdi başlayalım. Gerçekten çok kolay. Şimdi şöyle zincir çekiyorum. Zincir örüyorum. Şöyle 3 tane zincir ördüm. Şimdi üzerine tığımı biraz çekiyorum. İpim lif ipi arkadaşlar. Böyle iki katlı olan lif iplerinden. Böyle tığımda kaç numara bakayım. 5 numaraymış arkadaşlar. Şimdi başlayalım işte. 3 zincir çektim. Üzerine biraz aldım, yani çektim, biraz uzattım ipimi. Şimdi tığıma tekrar ipimi alıyorum ve dibine batıyorum. Yani zincirimizin ortasına batıyorum ve iki defa çekiyorum. İki defa böyle uzatıyorum ve şimdi buradaki ipi tutuyorum arkadaşlar. Bu taraftaki ipimi ve üzerine, tığımın üzerine alarak çekiyorum. Dolgu yapıyorum. Böyle dolgu yapıyorum. Yine bir zincir çektim. Dolguyu kapattıktan sonra bir zincir çektim ve yine uzattım ipimi tığımla. Şimdi tığıma ipi alıyorum ve dibine batıyorum zincirimin içine. Şöyle bir daha üzerine alıyorum. 2, 3 dolgu da yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz yani. Daha dolgun olsun isterseniz. Üzerine alıyorum. Zincirimin içine batıyorum şöyle. Bir, şimdi ikinciyi iki defa yapıp ve böyle elimle ipi tutarak böyle tığıma ipi alıp ortasından çekip şimdi buradan böyle kapatıyorum. Dolgumuz açılmasın, bozulmasın diye. Yine ipimi uzatıyorum. Tığımın üzerine ipi alıp zincirimin ortasına batıyorum. Bir, bir daha, şimdi iki, iki dolgu. İsterseniz 3 dolgu yapabilirsiniz. Şöyle şimdi çekiyorum. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Dikdörtgen yapabilirsiniz. Kare yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz.
23 tane falan yapabilirsiniz. Hani dolgusunu uzunluk olarak ayarlayabilirsiniz. Evet, bu kadar uzunluk yapıyorum ben. Küçük yapıyorum. Şimdi dönerken tek püf noktası önemli olan burası arkadaşlar. Böyle dönerken haliyle bir tane böyle yanda kalacak dolgu ve üst kısmına gelecek şekilde alıyorum. Şimdi dolguyu yapıyorum. Kapatmadan tekrar üzerine alıp bu boşluğa batıyorum. Bir tane bırakıyoruz. İkinci boşluğa. Bir değil, ikinci boşluğa batıyoruz. Karemiz oluşması için. Şimdi çekiyorum. Kapattım. Şöyle bakın. Kafes kafes olacak. Boşluklara batıyoruz. Aradaki boşluklara batıyoruz arkadaşlar. Zincir çektiğimiz yerlere.
Çok zevkli, çok kolay, çok da kullanışlı. Böyle. Şimdi bu tarafa gelişte yine aynı. Yine aynı şekli yapacağız, döneceğiz. İki dolgu yapıp şöyle dönüyoruz ve ikinci boşluğa batıyoruz. Şu boşluğa değil arkadaşlar, şu boşluğa batıyoruz. Döndükten sonra devam ediyoruz. Yine buraya geldiğimizde yine aynı şekilde dönüyoruz. Böyle bir lif modelimiz. Şimdi bunu kaldıralım. Şöyle. Bakın. Burada ben bitirdim bir tane. Kenarına geldim. Kenar modelini göstereceğim. Kare yapabilirsiniz. İşte dikdörtgen dediğim gibi yapabilirsiniz. Şöyle. Şimdi üzerine alıyorum. Kenar modelini yapıyoruz. Üzerine alıyorum. Tığımın üzerine ipimi. Şimdi sürekli bu aradaki boşluklara, zincirlerin ortalarına böyle batıyoruz. Tığımı batırıp ipi alıyorum ve iki defa da çekiyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4 zincir çekip aradaki şu boşluğa batıyorum. Yine üzerine aldım. 1, 2, 3, 4. Yine üzerine aldım. Boşluğa batarak iki defa da çekiyorum. 3 defada da çekebilirsiniz. O sizin hani nasıl hoşunuza giderse öyle yapabilirsiniz. Bir tane daha üzerine aldım ipimi. İki defa da çektim. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çekerek kapatıyorum. Bir zincir çektim. Kapattım ve boşluğa battım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Ve üzerine alıyorum ipimi tığıma ve boşluğa batıp ipi çekip şöyle arkadaşlar böyle iki defa da çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Üzerine alıyorum.
Zincir çekmeseniz de olur. En sonunda çekeceğiz. Çekseniz de olur. Ya bu sizin artık bu örgü arkadaşlar sizin zevkinize göre nasıl arzu ederseniz. Şimdi bir zincir çektim, en sonunda kapattım. Ve bir ileri boşluğa battım. Şöyle. Bakın. Bu kenar modeli oldu. Evet. Ben şimdi size bir tane bitmişini gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Bir tane daha yapmıştım ama onu da elimde hemen hediye götürdüm. Şöyle kendiniz kullanabilirsiniz. Hediye yapabilirsiniz. Böyle yumuşak lif sevenler için gerçekten harika. Şöyle arkadaşlar. Renk renk örmeyi çok seviyorum. Gayet ideal büyüklükte. Burada kaç tane yapmışım bakalım. Şöyle bakayım bir. Bu biraz daha ip dolgun arkadaşlar. Hani kalınlığı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 arkadaşlar. Tam böyle 23 tane dolgu yapmışım. 23'ten sonra 24, 25'te dönmüşüm arkadaşlar. 24. de dönmüşüm. Yan tarafına başlamışım. Böyle güzel bir lif modelimiz. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni takipte kalın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.